İstanbul Sancaktepe'de gıda sektöründe süt alanında hizmet veren bir işletmeyi ve işletme sahibi Ömer Ömeroğlu'yu tanıyor ve sektördeki çalışmalarını öğreniyoruz.
Ömer Ömeroğlu ben. 1987 yılında Ardahan doğumluyum. Bazı sektörlerde çalıştıktan sonra 2015 yılında biz süt işine girmeye karar verdik. Tabii çekirdekten başladık biz bu işe. Sokak sütçülüğü olarak yaptık bu işi. 2019 yılında toptan süt ticaretine başladık. Manisa, Balıkesir, Bursa bölgesinden süt temin ediyoruz. Büyük çiftliklerle çalışıyoruz. Ari belgesi olan, hastalıktan ari belgesi olan, tamamen doğal olan çiftliklerle anlaşma yapıp İstanbul'a süt getiriyoruz. Buradan toptan bir şekilde marketlere, ondan sonra şarküteriler ve imalathanelere süt veriyoruz. Organik sütün önemi son zamanlarda insan fıtratının bozulması, tamamen genetiği değiştirilmiş olan ürünlerin kullanılmasından dolayı olduğunu biz fark ettik, farkındayız. Bundan dolayı insanlara genetiğiyle oynanmamış, tamamen doğal olan süt ürününü götürmeye çalışıyoruz, ulaştırmaya çalışıyoruz. Tamamen kullandığımız malzemelerin tamamı yerli ve milli olmasına da önem gösteriyoruz. Bu şekilde bir çalışmamız var burada.